22 Şubat 2025 saat 00:02 Burada çiçekler açmıyor, hoşlar sizi ve hoşumuyor. Yıldızlar ışık saçmıyor, geçmiyor günler geçmiyor. Avluda volta vururum Düşünür, otururum Türlü hayaller görürüm Geçmiyor günler, geçmiyor Dışarıda mevsim baharmış Gezip dolaş onlar varmış Günler su gibi akarmış Geçmiyor günler geçmiyor Dışarıda mevsim baharmış Gezip dolaşanlar varmış Günler su gibi akarmış Geçmiyor günler geçmiyor Gönül göz ki sevdalar Gönülde eski sevdalar gözümde devreler bağlar aynadan ha yalın geçmiyor günler geçmiyor yanımda ya yabancı her söz zehir gibi acı bütün dertlerin en gücü Geçmiyor günler geçmiyor Dışarıda mevsim baharmış Gezip dolaşanlar varmış Günler su gibi akarmış Geçmiyor günler geçmiyor Dışarıda mevsim baharmış gezip dola şomlar varmış günler su gibi yakarmış geçmiyor günler geçmiyor